Merhaba Sanat Tarihi Platformu takipçileri. Bu haftaki 4 soru 4 cevap köşesinin sorularını ben yanıtlayacağım. Victoria Albert Müzesi'nde yapılan bu bilimsel çalışma 2012 yılının Temmuz ayında karar verildi ve gerekli başvurular yapıldı. Ve yine 2012 yılının Aralık ayında Londra ayağı tamamlandı. Gerekli izinlerden sonra müzeye gidilerek depoda bulunan, daha önce fotoğraflanmamış, sergilenmemiş olan Çinilerin fotoğrafları çekildi. Bu çekimlerin dışında ayrıca yine Victoria Albert Müzesi arşivlerinde bu Çinilerin, bahsi geçen eserlerin müzeye hangi tarihte, ne şekilde, kim tarafından ve kaça satıldığına dair belgelerin çalışılmasıyla devam etti. Zaten çalışmanın büyük farklılığını bu oluşturuyor. Çalışmayla ilgili haberler basında yer aldığında yetkililerin söylediği şey şu oldu. Bu çalışmanın tarihi eser kaçakçılığı konusunda halkta büyük bir bilinç uyandırdığı dile getirildi. Bu da şahsım adına yaptığım araştırmanın ekstra bir getirisi oldu. İznik kurulduğu andan itibaren zaten çok önemli bir ticaret, sanat ve kültür merkezi. Osmanlı devriyle de aynı özelliğini devam ettiriyor. Yüzyıllardır çini üretimi yapılan bu yerde 16. yüzyılda üretilen İznik çinileri oldukça dikkat çekici. Bu çinilerin özellikleri beyaz kil, silisyum ve camdan oluşan bir hamurla üretilmeleri. Bu hamur 1300 derecede pişirilen Çin porselenlerine benzer bir kaliteyi 900 derecede pişirilerek verebilen bir malzeme. 16. yüzyılın ilk yarısında kullanılan motifler ve renk skalası daha sınırlıyken 16. yüzyılın ikinci yarısında gerek naturalist motiflerle gerek yeni skalaya katılan renklerle daha zenginleşiyor. Bu renkler arasında özellikle bahsedilmesi gereken bir renk var ki bu İznik kırmızısı, domates kırmızısı diye adlandırılan, pişirildiğinde kabarık bir hal alan bir renk. Bu renk 1557 yılın civarında ortaya çıkıyor ve 60-70 yıl kadar varlığını sürdürüyor. Büyük ihtimalle o dönemde üretim yapan atölyelerde çalışan ustalar tarafından sır olarak saklanıyor ve onlarla sırra gömülüyor. Bunun dışında Yavuz Sultan Selim'in daha önce Doğu Seferi'nde beraberinde getirdiği Çin ustalarının varlığı, ayrıca saray nakkaşhanelerinde çizilmiş nakışların Atölyelere dağıtılıp işte bu atölyelerin kendi iş disiplinleriyle kalite kontrolünü sağlaması İznik çinilerinin günümüzde hala takdire değer güzelliklerini sağlamak için önemli sebepler.
Sanat akımları
Arasında empresyonizm, yani Türkçe adıyla izlenimcilik akımı ilgimi çekiyor ve hoşuma gidiyor. Empresyonizm, realizmden farklı olarak doğadaki herhangi bir unsurun birebir yansıtılmasından ziyade sanatçıda oluşturduğu duygu ve düşüncenin aktarılması şeklinde uygulanmış bir akım. Burada sanatçının hayal gücünün ön plana çıkıyor olması ve kullanılan canlı renkler bu akımı beğenmemin en önemli sebeplerinden bazıları. Sanat tarihine ilgi duyanlara önerebileceğim en önemli kitap, benim de Mimar Sinan Üniversitesi Arkeoloji ve Sanat Tarihi bölümüne başladığım 1992 yılında sevgili hocalarım tarafından önerilen Sanatın Öyküsü kitabı, Gombrich'in kitabı. Bu kitap içeriğinde mağara resimlerinden günümüz sanat akımlarına kadar olan süreci oldukça temiz ve anlaşılır bir dille anlatıyor olması, gerek sanat tarihi öğrencilerinin, gerekse sanatla ilgili bölümlerde okuyan öğrencilerin ve dediğim gibi sanata ilgi duyanların başucu kitabı olabilecek nitelikte bir kitap.